Efendim merhaba.
Merhabalar efendim.
Efendim sohbetlerimize Ehl-i Beyt'in batini hüviyeti ile başlamıştık.
Evet.
Sonrasında Hazreti Pir Seyyid Ahmet er-Rifai Efendimizin hayatı ve kelamları hakkında izahatlerde bulundunuz.
Evet.
Bugün bize Hazreti Pir'den sonra Rıfailiğin nasıl devam ettiğini ve ikinci pir kabul edilen Ahmed İzzeddin es-Seyyad'ın kim olduğunu anlatabilir misiniz efendim?
İnşallah. Efendim bugün aynı zamanda on üç Recep Hazreti Şah-ı Velayet Efendimizin kameri olarak dünyaya teşrif ettikleri gündür. Her ne kadar biz Aleviyan Hazreti Şah-ı Velayet Efendimizin dünyaya teşriflerini Nevruz günü tesis ediyoruz, kutluyoruz. Fakat kameri olan bugünkü on üç Recep'i de elbette ki tesis ediyoruz. Birbirimizi tebrik ediyoruz. Bu video seyredildiği zaman zannederim Muhibban-ı Ehl-i Beyt için bugün geçmiş olacak ama geçmiş olan bu mübarek bayramlarını tebrik ederim. Ve Hazreti Şah-ı Velayet Efendimizin evladı hakkında konuşmanın bugüne denk gelmiş olmasını da bir yümn, yani bir uğur addediyorum. Nitekim Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Hazretleri yümn arayınız, yani uğur arayınız yaptığınız işlerde buyurmuşlar. Mesela Medine'ye hicret buyurduklarında yolda rastladıkları kimseye ismini sorar. Ondan sonra kabilesinin ismini sorar. Anne baba ismini sorar. Bu isimlerde cemali e, taraflar varsa onları bereket addederler. Karşılarına bu isimde kimselerin çıkmış olmasından Hazreti Fahri Kainat Efendimiz bir yümn, bir uğur ararlar. Bunu yapmalar tabii Fahri Kainat'ın kendisi zaten başı başına berekettir, uğurdur ama ümmetine irşad için bu gibi hareketlerde, bu gibi efendim teveccühlerde bulunmuşlar. İşte <clears throat> biz de bugünün bet bereketine sığınarak efendim Hazretin evladı hakkında acizimizin el verdiği nispette konuşmaya gayret edeceğiz. Ahmed Rifai Efendimiz Hazretleri Hakka irtihal ettikten sonra efendim e, yerlerine Seyyid Ali Hazretleri geçmiş. Bunu sırası geldiği zaman söyleyeceğiz. Bugün bahsedeceğimiz zat Ahmed Rifai Efendimizin iki kızı var. Geçen de arz etmiştim. Biri Seyyide Fatime, biri Seyyide Zeynep. Seyyide Zeynep Hazretlerinin oğlu Seyyid Ahmed İzzeddin es-Sayyâd Efendimiz Hazretleri'dir ki Tarikat-ı Rifaiye'de Pîr-i Sani diye anılan zevattan biridir. Hatta en marufu, en meşhuru ve en kadim olanıdır, en eski olanıdır. Evvela Pîr-i Sani ne demek? O hususta biraz söz söyleyelim. E, tarikatin, yani bugün kalmamış olan, bugün bitmiş olan tarikatin, buna her sohbette ısrar ile üzerinde duruyorum ve imkan oldukça tekrar bunu her vesileyle söyleyeceğim ki bu anlattığım meselelerden yola çıkarak bu yolun hala devam ettiğini zannedip buna sülûk etmeye efendim niyeti olan kimseler böyle niyetlere girmesinler. Bu yol bitmiştir. Yani bitmiş dediğim sırlanmıştır. Efendim artık mümessili yok. Aradıkları bulduklarından da çarpılırlar. Yapılması gereken peki nedir? Onu da söyleyelim. E bunu anlatıyorsun o zaman bitmiş şeyin evvelki mümessilini bize an- niye anlatıyorsun? Ha, şunun için anlatıyorum. Resulullah'ın ve Şah-ı Velayet'in bıraktığı bu batıni, manevi yolun büyüklerini ve onların hali hareketlerini, kelamlarını, şahsiyetlerini, usullerini, tavırlarını eğer tanırsak, efendim kendi ahlakımızı düzeltmek, kendimizi onlara benzetmek veya onların manevi himmet ve himayelerine karşı içimizde bir arzu uyanması, bir şevk uyanması muhtemeldir. Bu ihtimale mebni bu sözleri sarf ediyoruz. Yoksa gidin Rifai olun, gidin Bektaşi olun, gidin Kadiri olun, gidin Mevlevi olun diye bir şey bahis mevzu değildir. Çünkü bitti, bitti. Sabahtan akşama kadar efendim biz varız, şu var, gökyüzünden mühürlenmiş olanı var, mühürsüz olanı var, bilmem elimizde kağıt olanı var, kağıtsız olanı var filan. Bunlar malayanidir. Bunlar fakir çarpılmış olanlara bir şey demiyorum. Hani bir yere tutulmuş, çarpılmış. Allah onu sonunu selamet getirsin. Ola ki bu yola meyli olan kimseler vardır. Meyletmesinler için büyükleri tanıtmaya çalışıyorum. Büyükleri tanısınlar, Ehl-i Beyt'in tarihini öğrensinler. Ehl-i Beyt'in zahiri hayatını, mecazi hayatını öğrensinler.
Onlar bir maneviyatı, insanlık hakikatini, insanlık idealini ayakta tutmak için neler yapmışlar, nelere göğüs germişler, ne çileler çekmişler, bunlar öğrenilsin ve onların muhataplarına karşı olan duruşları, muhataplarına nasıl bir ahlak ile muamele etmişler. Misal, bir, bir misal arz edeceğim. Fakirin konuşmalarımı şimdiye kadar takip eden e, zevat anlamışlardır ki fakir her ne kadar bu konuşmaları bir metne dayalı olarak anlatmaya çalışıyorsam da daldan dala da atlarım. Üslubum böyle. Şimdi inşallah gene kaldığım yere geleceğim. Hazreti İmam Hüseyin Efendimiz aleyhissalatu vesselam Hazretleri Meydan-ı Kerbela'yı teşrif ederlerken Yezid Mel'un'un ordusundan Hazreti İmam'ın kafileyi mübarekeleri daha evvel Fırat'a geldiler. Ve etrafındaki ashab-ı kiramından bazı zevat dediler ki, Efendimiz Fırat'ın önünü kesersek gelecek olan öncü birlik su bulamayacağı için biz avantajlı vaziyete geçeriz. Bu mealde yani. Ve bu bir harp hilesi olarak, hani harp hiledir diye bir söz var ya, bir harp hilesi olarak makul de olabilir. Fakat Cenab-ı İmam Hazretleri buna, bu söze karşı, bu teklife karşı fevkalade müteessir oldular ve dediler ki, siz benim böyle bir şeyi yapacağım ihtimalini nasıl düşünebiliyorsunuz? Ben hiç kimsenin suyunu keser miyim? Arz edebildim mi? Halbuki isteseydi elinde zahiren bu imkan vardı. Şimdi buna e, arpayı samandan ayrılan mantıkla Aristo ile efendim bak harp hilesi bilmiyormuş. Sümme haşa saf adam. Efendim e, şey bilmiyor, taktik bilmiyor filan gibi. E, ki Hazreti İmam'a bunu da söylediler, yazdılar. El an böyle densizler de vardır. bin dört yüz sene bunlar şey yapmadı, mantar gibi çıkıyor. Bir yerden bitiyor, bir yerden çıktı. Efendim, hala bu sözü söyleyenler var. Hazreti İmam bilmiyordu, böyle saf insandı filan. Hayır. Bu onların namertliğe tenezzül etmediklerinin bir alametidir. Şimdi bu, bu, bu misali niye arz ettim? Eğer Ehl-i Beyt'in zahiri, dünyevi hayatlarındaki herhangi bir meseleye karşı olan tavırları, duruşları okunur, dinlenir, öğrenilirse, insan kendi pratik hayatında, gündelik hayatında hayatın getirdiği meselelere karşı bir duruş sergileyeceği vakit efendim ölçüsünün, en ideal ölçünün ne olduğunu oradan öğrenebilir. Ama ve lakin eğer bunlar bilinmezse insan, en azından Müslümanlar, Hayatında doğru bir ölçü olmadığı için muhatap olduğu meselelerde hakkani bir duruş sergileyemez. Doğru zannederek yanlış şeylere tevessül edebilir. Kulağını doldurduğu doğru zannedilen yanlış ölçülerle hak ve batılı tam tefrik ve temyiz edemez. Halbuki şeriat neye lazımdır? Hak ölçüler. Efendim tarikat neye lazımdır? İnsanın kendi iç dünyasına ait olan hak ölçüler, hak istikamet. Marifet neye lazımdır? İnsanın bu yolda elde ettiği hakkani pratikler. Hakikat neye lazımdır? İnsanın kendi hakikatine ulaşması için. Netekim Resul-i Ekrem ve Nebi Muhterem sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri, yerin göğün efendisi olan Muhammed Mustafa, ey Allah'ım bana eşyanın hakikatini olduğu gibi göster buyurmuşlar. Bakınız, her kelam-ı Ahmediye'de elbette ki muazzam nezaket var, icaz var, keramet var, mucize var. Velakin şu irşadi sözündeki, fermanındaki nezakete bilhassa nazar dikkatinizi çekmek isterim. Eşyanın hakikatini bana olduğu gibi göster. Eşyanın hakikatini göster de diyebilirdi. Kemahiye buyuruyor. Nasılsa öyle göster. Binaenaleyh yani herhangi bir fikri veya hissi aldanıştan, uyuşukluktan, e, toz pembe hayallere kendini kaptırmaktan Cenab-ı Peygamber bu duayı bize öğretmiş olmakla aynı zamanda da irşad ediyorlar. Yani bir şeyi öğreneceksen, eğer onun neticesi senin bulunduğun yere acı da veriyor olsa, senin zararına da olacak olsa şahsen, onun ne olduğunu olduğu gibi gör, ona göre muamele et. Ama o meseleyi kendine göre tevil edip, kendine göre tefsir edip, kendine göre sağa sola yatırma. Şimdi fakirin de burada yapmak istediğim mesele budur. Ehl-i Beyt'in yolunu, Ehl-i Beyt'in hakiki varislerinin hayatları ve kelamları üzerinden anlatmaya gayret ederek, nasılsa öyle görülsün bu yol ve böyle seveceklerse sevsinler, sevmeyeceklerse sevmesinler ve bu yolun artık bu kadim haliyle devamının mümkün olmadığını, Vaka modernite, modern edilmiş, yani modernleştirilmiş haliyle de bir şey yoktur. Hani bazı e, efendim akıl fukarası kimseler var. Efendim bizim üstadımız dedi ki artık tekkeler bitti, bu iş akademilerde yürür filan. Akademide evliyanın yolu yürümez. O sizin kendi hüsnü kuruntunuzdur. Bunları nazarı dikkate alıp ciddiye almıyorum. Söylenecek çok lakırdı var da. Zaten doğru ölçü bilinirse siz o mihenk taşı gibi herhangi bir muhatabiyetinizi o mihenk taşına vurursunuz. Hak mı, batıl mı, eksik mi, fazla mı olduğunu oradan zaten kestirebilirsiniz. Yoksa fakir teker teker bu yol hakkındaki yanlışları e, serdetmeye kalksam sohbet başka yerlere gider ve lüzum yok. Bu sefer herkes üstüne alınacak. Oo bizi söylüyor, şunu söylüyor falan. Lüzum yok bu şeye, tantanaya. Efendim, fakat şunun muhakkak surette bilinmesini isterim. Ehl-i Beyt'in yolunu artık bir kimse yürütmek, mensup olmak istiyorsa, mürşit diye, dede diye, baba diye, şeyh diye bir kimsenin peşine gitmesin, gitmesin. Kapandı bu iş, bitti. Efendim, peki Evliyaullah'ın mededi imdadı devam ediyor. Onun için anadan atadan Anadolu Alevisi olan canlarımız, Alevilik biliyorsunuz ikrar vermekle, mürşit huzurunda beyat etmekle olur. Ee, sosyolojik bir şey değil ki bu, işte Kayseriliyim, Konyalıyım demek gibi Aleviyim diye bir şey olmaz. Efendim, mürşit görmüşse, ikrar vermişse, meydan görmüşse ona Alevi denir. Fakat şimdi bizde öyle olmuyor. Anası babası Alevi ise kendisine Alevi addediyor. E senin ikrarın yok, ikrarsız Alevi olmaz ki. Şeriat, tarikat, marifet, hakikat. E sen şeriatı hadi koyduk bir kenara, oradan bir haberiz. Ee, içinde yaşadığımız son yüz senelik meseleler bizi bundan bigane bıraktı. E, tarikat zaten yine kapandı bitti zahirde, resmiyette. E, şeyimize kibrit suyu döktüler, kökümüze kibrit suyu döktüler. Binaenaleyh bugün ikrarlı, görgüden geçen, başı bağlı, meydan görmüş Alevi kaç tane var? Veya bunların içinde kaç tane icazetli dede var? Ee, kaç tane baba var? Kaç tane mürşit var? Binaenaleyh ee, o canlara da ikazımdır bu. Kendilerini Alevi muhibbi saysınlar. Yani Alevi seven, Alevilere dost olan. Ama Alevi demek Hazreti Şah-ı Velayet'in yoluna ikrar vermiş, serden geçmiş, canu başı meydanı Ali'ye kurban etmiş kimseye Alevi denir. Nerede bu? Yok. Binaenaleyh sizler Alevi muhibbisiniz. Diğer Turuk-u Aliye için, hepsi de Alevidir zaten. Sünni tarikatları konuşmuyorum. Onlar Allah kendi işleri kendileri bilir. Bizi alakadar etmiyor. Biz kendi yolumuz için konuşuyoruz. Sünni de tarikat yoktur ha. Geçen söyledim, bunlar mistiktir yani. Mistiktir. Hazreti Şah-ı Velayet'e bağlı olmayan, on iki imama bağlı olmayan bir tarikat Olmaz. E olur tabii. E, mahlukatın nefesleri adedi kadar yol var buyurulmuş. Ama o yol tarikat-ı Aliye değil, tarikat-ı Aleviye değil, tarik-i hak değil. Yoksa elbette ki bir yoldur. O da gider bir yere, çıkmaz, ondan sonra kafasını toslar bir yere. Ama burada, ama ahirette. O bizim mevzumuz değil. Bizim mevzumuz, efendicağızıma söyleyeyim, Ali'nin yolu hususundaki meseleler. Ali'nin yolu için ikrar verecek meydan kalmadı, tutacak el etek kalmadı. Onun için herkes uyanık olsun. Bu hayatlarını anlatmaya çalıştığım zevatı öğrensinler, Ehl-i Beyt'i öğrensinler. Onlar neleri yazmış, neleri söylemiş, öğretileri nedir? Buradan kendi hayatlarına bir istikamet çizsinler. Birincisi nedir? Ehl-i Beyt tarihini öğrenecek, tevella ve teberrayı öğrenecek ve dinin esasının tevella ve teberra olduğunu öğrenecek. Bunu yeni tabirle içselleştirecek. Bu, buna adayacak yani kalbini. Ondan sonra bu büyüklerin ahlakını öğrenecek, kendi hayatına bir nizam verecek. Onun dışındaki gayretler e, beyhudedir. Beyhudedir. Ha ama dediğim gibi Peygamber eşyanın hakikatini bana olduğu gibi göster buyurmuş. Sen olduğu gibi değil de olmasını istediğin gibi görmeye çalışırsın. Ondan da çok memnun olursun. Mesele değil o. Beşer uykudadır, öldüğü zaman uyanır diyor Peygamber. Efendim, efendim biz ölmeden evvel öldük gördük. Olur. Görmüşseniz Allah mübarek etsin de yani yok. Bunun altını da cevher kalem söylemiyorum. Ne kadar mühim, ne kadar ciddi, ne kadar ehem ve mühim bir mesele üzerinde dudak depreştirdiğimin farkındayım. Ve elimde her türlü, yani kitapla da ispat ederim, hüccet-i maneviye ile de ispat ederim, her türlü ispat ederim bu işin bittiğini. Onun için bu konuşmalarımı dinleyen kimselerden istirham ederim. Bu söylenilenlere özenip de herhangi bir şey aramasınlar. Sadece bunları öğrensinler. Kitap okusunlar, efendim, her şeyi okusunlar. Bir de şöyle bir şey vardır. Efendim onu okuma kafan karışır. Bunu okuma imanın kaykılır. Bu iman ne menen bir şey kardeşim, bir kitap okumakla zangırdıyor. Veyahut ki bu adamların kafası ne kadar böyle uyuşuk kafalar ki hemen biri bir şey söylüyor, kafası karışıyor. Bre siz hangi çağda yaşıyorsunuz? Televizyonda elli bin çeşit şey söylüyor. İnternette elli bin çeşit şey söylüyor. O zaman televizyonları da kapatın, telefonları da kapatın, kulağımızı da kapatalım. Hani görmedin, duymadın bilmiyorum. Böyle mi yaşasın insanlar? Bırakın artık insanların kafalarını rahat, kalplerini rahat.
Artık mesuliyetini alacak reşid insan olsunlar. Tamam, manevi manada reşit olmayabilir ama bir müstevası olur. Yani yaşadığı devrin şartlarıyla kendine bir müsteva, hani olgun insan diyor ya, hiç ise bir olgun insan olsunlar artık. Doğruyu yanlışı asgari manada tefrik ve temyiz edecek bir hali olsun ve yaptığından mesul olsun. Böyle koyun güder gibi onu okuma, bunu dinleme. Oraya git, buraya gitme. Bu nedir yahu? Efendim biz onları çok hususi bir terbiye içine aldığımız için efendim bahçıvanın çiçeklerini böyle etrafını çitle çevirmesi gibi dışarıdan yaban kimse bizim o baktığımız çiçeklere ziyan vermesin için biz bunu söylüyoruz filan. Bu hikayeleri çok biliyoruz. Bunun aslı nedir biliyor musunuz? Aman bizim size öğrettiğimiz ve size kanalize ettiğimiz şeyin dışında bir şeye kulağınız açılmasın. Maazallah sonra sorgulamaya başlarsınız. Sorgulamak da en kötü şeydir. Sorgularsan cevap isteyeceksin. Cevap isteyeceksin. Ben size her birinize cevap nasıl yetiştireyim? Binaenaleyh gözlerimi kaparım, vazifemi yaparım, böyle koyun gibi, koyun gibi yürü. Ve koyunu da teslimiyete misal veriyorlar. Geçen sohbette de arz ettim. Koyun teslimiyete misal değildir. İnsan üzerinde zahir olursa hamakate misaldir. Binaenaleyh din namı hesabına memleketimizde bilhassa hiç iyi şeyler işitmiyoruz. Tarikat namı hesabına ondan beter. Efendim, eh biz Aleviyiz. Fakir şahsen Aleviyim, Kızılbaşım elhamdülillah. Efendim, ama layık gayri layık meselesi ayrı. O fakiri alakadar eder, kimseyi de alakadar etmez. Ama Aleviyim, Kızılbaşım. Eh, Alevilerin Kızılbaşların hali pürmelaline bakıyorum. İki başımızın, iki şeyimizin arasına başımızı alalım, ağlayalım yani. Başka bir şey yok. Cenab-ı Hak bizleri ikaz-ı irşad eyleye ve bu isimlerini andığımız, mecazi hayatlarını anlatmaya gayret ettiğimiz, nutuklarıyla ruhlara bir ferahlık vermeye gayret ettiğimiz, kalplere bir teselli vermeye gayret ettiğimiz hak erenlerin himmeti bize yetişsin. Yoksa iki ayak üzerinde himmet sahibi kalmamıştır. Hani gidelim de birinden himmet alalım, feyiz alalım. Kalmamıştır bu. Türbelere gidin. Türbelere gidin. Hak, o da her türbeye gitme ha. Her sakallı deden değil. Evliya zannedersin, altından başka şey çıkar. Çok itimat ettiğin, bildiğin, hakikaten Muhammed Ali'nin yolunun mümessili olduğuna inandığın kimseyi git ziyaret et. Öyle başında her sarıklı taçlı, üzerinde yeşil puşidesi olan adama gidip de türbe diye tazim etme. Arz edebildim mi? Yani uyanık ol.
Uya, uyanık olun artık, yeter da. Yeter. Millet fezaya çıkıyor. Biz hala efendim Alevilerle ne yapalım? Efendim tarikatları ne yapalım? Efendim şeyh, o şeyh daha iyidir, bu şeyh budur. Şu, nedir bu rezillik artık ya? Bitti bu, tamam. Bitti. Eğer bu söylediğimde hilaf varsa yarın Allah'ın huzurunda bu sözümün mukabili olan her şeye de razıyım ama fakir haklı çıkacağım. Fakir hak ve hakkani olarak söylüyorum. Çünkü hakkani olanların sözünden naklederek söylüyorum. Kendi nefsimden hüküm çıkartarak değil. Allah öyle bir şeyden fakiri ve cümleyi muhafaza buyursun.